Hey hey hey.
Yağbasanlar peygamber soyundanız diyorlar teyze. Peygamber soyundan olmak ne demek sence?
Peygamber soyuna kurban olsunlar. Kendileri peygamber soyu da bu aşağıda duranlar peygamber soyu değil mi?
Onda da peygamber soyu olması lazım aslında.
Herkes Allah'ın kulu olan, peygamberin soyu olan namazını kılar, orucunu tutarsa, yalan söylemezse, haram yemezse o peygamberin soyu demek işte.
Peygamberin izinden gidenler. Dinini
Peygamberin yalan söylersen, hırsızlık yaparsan, haram yersen peygamber soyu olabilir mi? Or orada göğün altı, burada göğün altı.
olamazsın, olamazsın, olamazsın. Allah türlü nimetler vermiş kullarım yesin diye. Allah akıl vermiş öğrensinler diye.
Tabii, tabii, tabii ki,
Allah demiş ki düşün, ibretle bakın demiş tabiata, her şeye.
Buranın tam daha iyi.
Öyle bakmak lazım yani.
Şey daha şey
tabii.
Oradan gideceksiniz, oradan
demek ki bakıyor.
Evet.
öyle geleceksiniz.
Valla buradan hiç çamur çıkılmaz.
Gafarlı Köyü Taşköprü Mahallesi'nde bir portakal bahçesindeyiz.
Zaten e, gitmeyelim ha.
Teyzemle görüştüm. Adın soyadın neydi?
İnşallah bir yaz geliriz.
Hanife Çaparoğlu.
Hanife teyzem, yaş kaç?
Yaşım altmış iki.
Güzel konuştun. Seni kutluyorum. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen de sağ olun. Siz de geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hep çaparık, ben de
He.
Allah kazalar belalar
çaparım.
Amin.
vermesin.
Amin.
Biz de çaparık.